Arkadaşlar merhaba. Blockchain, Brolyz ve Vestra yayınlarına hoş geldiniz. Bu video serimizde sizlere A'dan Z'ye blockchain ve kripto paralar ile ilgili bütün bilgileri deneyimleyebileceğiniz, edinebileceğiniz detaylı anlatımları yapıyor olacağız. yirmi dört haftalık bir yayın sürecimiz var. White Paper'dan başlayıp Brolyz Vestra ile sonlandırıp altı ay içerisinde sizlerin yaklaşık beş yıldan daha uzun bir süredeki deneyimi hızlandırılmış versiyon ile almanızı sağlamaya çalışacağız. Hazırsanız başlayabiliriz. Sevgili arkadaşlar, hepiniz Blockchain, Brolyz ve Vestra dördüncü yayını olan Ethereum'a hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu tamamen Ethereum üzerine olacak. Sizlere Ethereum'un kısa tanımından bahsedeceğim. Akabinde Ethereum'un tarihinden bir miktar bahsedeceğim. Ee, Ethereum'un teknolojik altyapısı, işte akıllı sözleşmeleri, bununla beraber standartları haricinde Ethereum iki nokta sıfır yani Proof of Stake'e geçiş, işte merge sürecinden bahsediyor olacağım. Bununla beraber Ethereum'un ekosisteminden kısaca bahsediyor olacağım. Ethereum'un ekonomi modeli nedir? Buna değiniyor olacağım. Ethereum'un rakipleri, Ethereum'un geleceği ve riskleri diye konularımızı tek tek işleyeceğiz. En sonunda da bununla ilgili soru cevap kısmını kayıt sonrasında yapıyor olacağız. Şimdi sevgili arkadaşlar, Ethereum nedir? Ethereum Bitcoin'den sonra piyasada hakimiyetini sürdüren en büyük ikinci kripto paradır. Bunu fiyat anlamında da görebilirsiniz. Bunu CoinMarketCap'ten istatistiklere baktığımızda da Ethereum'un ikinci sırada olduğunu görebilirsiniz. Ethereum şu anda hali hazırda dört yüz on üç milyar dolarlık bir piyasa değerlemesine sahip. Bu zaman zaman artıp azalabiliyor piyasanın belirli koşullarına göre. Şimdi sevgili arkadaşlar, Ethereum piyasaya çıktığı ilk günden öncesinde biraz ondan bahsedelim. İlk çıkmadan önce nasıl kendini duyurdu, neler yaptı? Bunlardan bahsedelim isterseniz. Vitalik Buterin henüz daha iki bin on üç iki bin on dört yıllarında Bitcoin Magazine adlı web sitesi üzerinden Ethereum hakkında makaleler yazmaya başladı. Ethereum'u enine boyuna böyle en basit insanın, teknolojiden, blockchain'den hiç anlamayan insanın bile anlayabileceği bir dile indirgeyerek olabildiğince insanlara erkenden adaptasyona başlamıştı. Şimdi ben de size dolayısıyla bu yayınlarda olabildiğince ağır terminolojiyi, kriptolojik terminoloji kullanmadan herkesin anlayabileceği dile indirgeyerek aktarmaya çalışacağım. Ee, günümüzde birçok kaynak İngilizce olduğu için araştırıp da böyle Belki hani yeteri kadar bilgi elde edemiyor olabilirsiniz. Fakat bu yayın sizin için biçilmiş kaftan olacak o sebeple. Vitalik Buterin iki bin on dört iki bin on üç yılları arasında bol bol Bitcoin magazin üzerinde makaleler yazıyordu demiştim. Vitalik yoluna tek başına başlamadı. Onunla beraber güçlü de bir ekibi vardı. Hatta o ekibinden bazıları ayrılarak farklı projeleri de kurdular. İşte bunlardan bazıları biliyorsunuz Cardano, onun haricinde Polkadot gibi projelerde pekala çıktılar ve onlar da bu başarıyı elde ettiler. Çünkü bir takımda büyük başarı elde edilmişse o takımın kurucu, çekirdek ekipleri de yarın bir gün ne işi ortaya koyarlarsa koysun bir güven telkin edeceği için o projelerin büyümesine engel herhangi bir durum, e, pek gözükmez. Dolayısıyla Ethereum serüvenine aslında bir forum sitesi üzerinden başlamıştır. Tabii ki o dönemde sıkça da geliştiriliyordu ve bu geliştirmelerin sonunda da Ethereum bir nokta sıfır dediğimiz ilk kez üzerinde sözleşmelerin, akıllı sözleşmelerin yazılabildiği bir token ekonomi altyapısına sahip proje doğdu. Bu projede Ethereum Virtual Machine dediğimiz Ethereum sanal makinesi üzerine inşa edildi. Şimdi bu sanal makine nedir, ne değildir oraya birazdan geleceğim. Kısmi bir şekilde anlatacağım. Bitcoin'de bundan bir önceki yayınımızda Bitcoin'i anlatmıştık sizlere ve demiştik ki işte Bitcoin'in kazım mekanizması, konsensüs mekanizması Proof of Work'tür. Yani iş ispatına dayalı bir çalışma gerçekleştirilir. Bloklar bu şekilde kayda alınır. Verilerin hepsi işte iki buçuk megabaytlık blok boyutlarına sığdırılır. Bu konulara hakimsiniz diye düşünüyorum artık. Ethereum'da da benzer bir şekilde yoluna başladı. Ethereum bir sıfır ile iş ispatına dayalıydı ve daha kısa bloklar ile, yani Bitcoin'de on dakikada bir blok oluşuyorken Ethereum'da bu süre beş dakikaya falan daha indirilmişti. Geçtiğimiz yıl iki bin yirmi üç yılı Eylül ayında ise Ethereum bir nokta sıfırdan iki nokta sıfıra bir güncelleme aldı. Bu almış olduğu güncelleme ile Proof of Work ile Proof of Stake dediğimiz iki farklı iş ispatı ve varlık ispatı konuları artık birleşmiş oldu. Bu sayede merge dediğimiz işlem gerçekleşti ve artık Ethereum'da bir de bununla beraber E I P on bir elli beş olması lazım. E I P dediğim şey nedir? Ethereum Improvement Proposal. Yani Ethereum'u geliştirme teklifi deniyor buna. O da D A O mekanizmasında işleniyor. Bu teklif detaylarında aslında Ethereum'un işte merge'e geçmesi, merge'le beraber yakım mekanizmasının nasıl olması gibi konular aslında teklif detaylarında yer alıyor. Ve teklif onaydan geçtikten sonra geliştirmeler ve update'ler, işte hangi blokta Ethereum'un merge olacağı vesaire, bunlar yıllar öncesinden konuşulmuş konular ve iki nokta sıfıra da bu şekilde geçmiş olduk. Peki Ethereum bu süreç boyunca hiçbir sorunla karşılaşmadı mı? Ya da herhangi bir büyük hack'e, saldırıya maruz kalmadı mı? Sevgili arkadaşlar, Ethereum henüz çıktığı ilk yılda çok büyük bir hack'e maruz kaldı. Özellikle bu D A O protokolü üzerinden ilk çıkan D A O'da yüz yetmiş milyon dolarlık bir hack gerçekleşti. O dönem bu rakam inanılmaz büyük bir rakam. Aslında doğrudan Ethereum'u bitirebilecek büyüklükte bir rakam olmasına rağmen mühendisleri, işte gönül verenleri, Ethereum'a gönül verenleri hem bu işi handle ettiler, çözdüler hem de daha iyi bir yapı haline getirdiler. Geçmişten bugüne bütün kripto para projeleri özellikle uzun vadeli, işte bahsettiğimiz uzun vadeli yöntemlerin olması için gerekli olan üç etmen var. Bu üç etmen scalability dediğimiz ölçeklenebilirlik, sustainability dediğimiz sürdürülebilirlik ve bunun haricinde bir de security dediğimiz olmazsa olmaz güvenlik. Bu üçlü sevgili arkadaşlar S S S olarak aklınızda kodlayabilirsiniz. Bu üçlü bir projenin, bakın yarı merkezi yarı merkeziyetsiz bir projenin olmazsa olmaz en önemli üçlüsüdür. Fakat bir de bunların haricinde blockchain trilema dediğimiz asıl üçlü vardır kripto paralarda görebileceğiniz. Hatta şöyle sizlere göstereyim. Blockchain trilema dediğimizde e, decentralization yani merkeziyetsizlik, scalability yani ölçeklenebilirlik ve security dediğimiz güvenlik söz konusu. Şimdi bu scalability olayı nedir? Blok başına her bir blokta sizin aslında daha düşük gaz maliyetleriyle daha çok veriyi depolayabileceğiniz ve daha hızlı işlemleri yapabilmenizi sağlayan ölçeklenebilirliğin aslında tam Türkçesi bu şekilde olur. Yani daha hızlı işlemler, daha ucuz işlemler ve daha fazla blok boyutu. Günümüz teknolojisine göre bu da önümüzdeki süreçte zaten daha da böyle geniş bir yer kaplamaya başlayacak. Şu anda ben size daha önceki yayında söyledim, Bitcoin'de de söyledim, diğer makalelerimde, Twitter'da vesairede söyledim. Decentralization dediğimiz merkeziyetsizlik ucu açık bir konu. Yani sadece bu konu belki günlerce, aylarca tartışılabilecek bir konu. Piyasada tek yüzde yüz merkeziyetsiz bir ürün var. O da Bitcoin'dir arkadaşlar. Onun haricinde yüzde yüz merkeziyetsiz bir uygulama, bir ürün, bir coin yoktur. Bunun nedenlerine de dediğim gibi bahsedecek olursam saatler sürer. Fakat şöyle söyleyeyim. Ethereum'un arkasında Ethereum Foundation yani Ethereum organizasyonu olmaz ise Ethereum'un geleceği tartışılır artık. Yani Ethereum artık gelişime kapalı bir belki de ürün olmuş demektir. Dolayısıyla merkeziyetsizliği çıkarıp atamıyoruz bu işin içerisinden. Bitcoin haricindeki tüm yapıların ben merkeziyetsizim diyemez. İşlemler merkeziyetsiz gerçekleşir. Bakın transferler merkeziyetsiz gerçekleşir. Sözleşmeler, protokoller doğrultusunda merkeziyetsiz ilerler. Konu eğer ürünün merkeziyetsizliği ise ürün merkeziyetsiz değil ama ürün içerisindeki tüm aktiviteler evet merkeziyetsiz çalışır. Ve güvenlik en önemlilerinden bir tanesi. Çünkü bir protokolün maksimum güvenlikte olması lazım ki o proje başarıya ulaşabilsin. Fakat şöyle de bir durum var bu blockchain trilemmada. Bir kere herhangi bir kripto para projesi bu üçünü de çok iyi bir şekilde yapamıyor. Bakın buna Bitcoin de dahil.
Hiçbir proje bu üçlemeyi en iyi şekilde yapamıyor. Ya merkeziyetsizlikten ödün verecek, ya ölçeklenebilirlikten ödün verecek ya da güvenlikten ödün verecek. Burada güvenlikten ödün veren zaten çok yaşamaz, onu net söyleyeyim. O yüzden bu suistimal edilebilecek üçlüden biri değil. En önemli kısım aslında güvenlik. Dolayısıyla bunu uzun vadeli sürdürülebilir olmak isteyen tüm projelerin başlangıçta ilk önceliği olması lazım. Onun haricinde merkeziyetsizlik kısmı, Bitcoin merkeziyetsizlikten ödün vermemiş. O yüzden yüzde yüz merkeziyetsizdir diyebiliyoruz. Fakat Bitcoin de ölçeklenebilirlikten ödün vermiştir sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla Ethereum'a geri dönecek olursak, biliyorum ki birçok kişi Ethereum'un aslında fiyat tarafına odaklanıyor. Ancak sizin bu fiyatının ne yönde ne şekilde gidebileceğini tespit edebilmeniz için temel taraftan olabildiğince Ethereum'a ve diğer projelere yüzde yüz hakim olmanız lazım. Ethereum özellikle Merge ile beraber mesela nasıl bir yapıya büründü? Sevgili arkadaşlar, Ethereum'un Etherscan dediğimiz Explorer, bunu da ikinci yayınımız olması lazım. Explorers konusunda işlemiştik. Burada belli başlı chartlar var. Girersiniz Resources kaynaklar kısmına, Charts and Stats'a baktığınızda şurada Ethereum Supply Growth Chart var. Buraya girdiniz. Bakın, iki bin on beş yılında Ethereum ilk piyasaya çıktığı günden beri düzenli bir arz artışı vardı. Yani işte en başında daha Genesis blokta, ilk bloktan itibaren, hatta öncesinde kodlamasına yazılan şekilde her bir blokta ödülünü dağıttı ve bu dağıttığı blok ödülleri de bu şekilde bir artışla ilerledi. Başlangıçta yanlış hatırlamıyorsam altmış milyonluk bir initial supply, yani ilk arz ile çıktı. Bunu da ön yatırımcıları almıştı. Daha sonra da her bir blokta yanılmıyorsam üç üç, e, Ethereum üretip ödül olarak, e, validatörlerine dağıttı. Bakın, iki bin on beş yılından iki bin yirmi iki Mart ayına kadar, yayının başında iki bin yirmi üç Mart dedim, özür diliyorum, burada düzelteyim. Merge işlemi iki bin yirmi iki Eylül ayında gerçekleşti. Dolayısıyla buradan sonra o işte Proof of Work'ten Proof of Stake'e, yani iş ispatından varlık ispatına geçilen dönem iki bin yirmi iki Eylül ayı. O civarlarda da zaten Ethereum'un dolaşım arzı yüz yirmi milyon adetlerdeydi. Bugün aradan iki yıl geçmiş olmasına rağmen bakın Ethereum arzı artık daha istikrarlı, artmayan fakat daha çok eğer işlem sayısı çok olursa, ödenen gaz maliyetleri çok olursa bu Ethereum'un dolaşımdaki arzının artık artmaması anlamına geliyor. Bu da Ethereum'un fiyatını doğrudan pozitif yönde etkileyen unsurlardan bir tanesi. Ancak ve ancak kullanıcı artışı devam ettiği sürece, yani Ethereum'a olan talep arttığı sürece. Ethereum'la ilgili riskler yok mu? Çok hani riskten ziyade Ethereum'u negatif etkileyecek unsurlar yok mu? Evet var. En başta işte bahsettiğimiz o ölçeklenebilirlik, yani yüksek maliyetli işlem ücretleri. Ethereum bu sorunu henüz çözebilmiş değil. Fakat sonraki modellerinde, özellikle mesela bunu sonraki güncellemeye gitmeden önce de katman ikiler ile çözmeyi hedefliyorlar. Bununla ilgili zaten biliyorsunuzdur belki Arbitrum çıktı piyasaya, Optimism çıktı. İşte yeni yeni böyle, e, Layer iki diyebileceğimiz katman iki projeler çıktı ve çıkıyor. İşte bu çıkan projeler aslında diyor ki Ethereum zincirinde değil de yan zincirde ben bütün kayıtları, bütün verileri tutayım. Tek seferde Ethereum bloğuna işleyeyim. Bu sayede sen daha benim ağımda daha düşük işlem ücretleriyle yine Ethereum'la olan tüm işini halledebilirsin diyor. Olayın özeti budur. Katman ikinin çözdüğü çözüm. Dolayısıyla Ethereum'daki en büyük sorun gaz ücretleri. Peki neden Ethereum'daki işte gaz ücretleri bu kadar yüksekken Vestra D A O'da kalktı Ethereum ağını seçti? Sevgili arkadaşlar, bakın Ethereum Layer bir dediğimiz katman bir projedir. Katman birlere örnek olan şu anda en popülerlerinden Solana var. Tamam mı? B N B Chain, Avax Chain falan bunlar da aslında katman bir ama onlar E V M ile uyumlular. Yani Ethereum sanal makinesiyle uyumlu halde çalışırlar. Ben size bunun örneğini de şöyle göstereyim. Bir cüzdana girdiniz, Ethereum ağındasınız. Bakın cüzdan adresiniz bir şey. Tamam mı? İşte örnek veriyorum B C ile bitiyor. Siz Binance zincirine de geçseniz yine aynı cüzdan adresine sahipsiniz. Yani dolayısıyla bunların tek bir makinenin üzerinde çalıştığını bu sayede anlayabilirsiniz. Solana ise farklıdır. Kendi zinciri vardır, kendi cüzdanı vardır, kendi işleyiş biçimi vardır ve ağ ücretleri düşüktür, ağı da hızlıdır. Okey. Bu sayede zaten şuna dikkat ederseniz bütün shitcoin'ler, bütün yatırımcıyı dolandıracak, küçük kitlelerden çok yüksek meblağlar toplamak için yapılan bütün işte meme coin'ler, saçma sapan projeler vesaireler B N B ağında çıkardı. Önceden artık Solana ağında çıkıyor. Uzun vadeli düşünen hiçbir proje B N B ağını ya da Solana ağını tercih etmez. Çünkü oralar arkadaşlar yayının ortalarında başlarında söylediğim gibi sustainability yani süreklilik vaat etmeyen zincirlerdir. Sürekliliği olmayan bir yerde uzun vadeli projeyi inşa etmeyi istemezsiniz. Biz de istemiyoruz. İşte bir swap işlemi için yirmi dolar ödensin, on dolar ödensin. Bir staking işlemini tetiklemek için yirmi beş dolar, otuz dolar ödensin. Biz bunların hiçbirini istemiyoruz. Ama biz uzun vadeli, sürdürülebilir ve kalıcı bir proje inşa etmek için Ethereum ağını tercih etmek zorundaydık. Bizim için çünkü en önemli şey o blockchain trilemada bahsettiğim üçlüden security yani güvenlik, yatırımcıların güvenliği, onların fonlarının güvenliği, onların uzun vadedeki işte planlamalardan faydalanabilmesi. Bunlar bizim için olmazsa olmaz en elzem konulardı. Biz bu sorunu ilerleyen aşamalarda çözemez miyiz? Tabii ki çözebiliriz. E, yeterli kullanıcı sayısına ulaştığımız zaman, işte bunu da şuradan görebilirsiniz. Biz şu anda işte yaklaşık bin üç yüz yetmiş yedi holder'a sahip bir projeyiz. Bu, e, istikrarlı ve düzenli bir şekilde günden güne artıyor. Yarın bir gün bu sayıları biz yüz elli binler, iki yüz binler, üç yüz binler göreceğimizi düşünüyoruz. Bunun için çalışıyoruz ve o günler geldiğinde artık Vestra D A O kendi başına birçok işi icra edebilir konuma gelecek. Ve altyapısı da buna uygun hale gelecek. İşte o noktada kendi katman bir projemizi yaparak Vestra D A O'yu da o katmanın kendi ürünü olan bir coin haline getirebiliriz. Şu anda token olarak duruyor.
İşte o noktada gaz ücretleri, hızlı işlem ücretleri gibi spesifik konuları biz henüz blockchain'in kodlanması aşamasında çözebiliyor olacağız. Bunlar zaman alacak işler ancak en nihayetinde planlamamızda bu da var. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, Solana ağı olsun ya da B N B ağı olsun, bu zincirlerde çıkan projelerde bir kere en önemli kısım şudur. O projenin sürdürülebilir olmadığını, uzun vadeli olmadığını ya da olmama ihtimalinin olduğunu çok net biliyor olmalısınız ve adımlarınızı da buna göre atıyor olmalısınız. Risk yönetiminiz de bu şekilde olmalıdır. Yatırım yapacaksanız uzun vadeli değil belki de kısa vadeli hani düşünmeniz gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Dolayısıyla bu şekilde avantajları ve dezavantajları var Ethereum ağının. Solana'nın da kendine göre avantajları ve dezavantajları var. Özellikle geçen Cihan abi mesela Twitter'da bir paylaşım yaptı. Dedi ki Solana ağını kullanarak F T X'in borçlarını ödüyorsunuz. Bu çok önemli bir konu. Çok güzel bir noktaya değindi ve çok fazla böyle görünen bilinen bir şey değil. Bu konuyu da Twitter'da ayrıca mutlaka işliyor olacağım. Detaylarından bahsediyor olacağım. Biraz daha böyle enine boyuna açıp konuşmamız gereken bir konu. F T X'in borçlarını kullanıcılara Solana ağı sayesinde shitcoin'lerle, meme coin'lerle hype yaratarak ödetiyorlar çok güzel bir şekilde. Şimdi Ethereum'un geleceği ve riskleri. Ethereum birçok konuda regülasyonlar olsun, işte bir ara hatta bununla ilgili S E C bir dava açmıştı, menkul kıymet mi değil mi falan, artık o kısımları geçti. Fakat Ethereum ağında çıkan projelerin regülasyonlara uyumlu olmama riski bulunuyor. Yani ne demek istiyorum? Çıkacak olan regülasyonlardaki maddeleri bile önceden tahmin edip Ethereum ağında çıkacak olan projelerin kendini ona göre ayarlaması gerekiyor. Biz Vestra D A O tarafında olabildiğince regülasyonda bulunacak maddelerin ihtimallerini göz önünde bulundurup D A O mekanizmasını o şekilde inşa ettik. Dolayısıyla hazırlıklı olduğumuzu düşünüyoruz. Geldiği zaman da bakacağız, göreceğiz. Ethereum belli başlı sorunlarını sharding dediğimiz parçalama yöntemleriyle çözmeye çalışıyor. Bu da başlı başına çok uzun bir konu, değinmeyeceğim. Yani uzun uzadıya. Web üç ile ilgili güzel bir yer edinmeye çalışıyor. Bunu sürekli olarak işte MetaMask tarafında aldığı güncellemelerle görebilirsiniz. Kullanıcı dostu olabildiğince yeni güncellemeler geliştiriyorlar. Onun haricinde mesela artık geçen bir duyuru gördüm MetaMask Twitter sayfasında. O duyuruya göre artık cüzdanınızda gaz maliyeti için Ethereum bulundurmanız gerekmiyor. Konuyu çok detaylı henüz daha araştıracak fırsatı vakti bulamadım ama muhtemelen transaction'ı gerçekleştireceğiniz ya da swap işlemini gerçekleştireceğiniz diğer ürünü de gaz olarak kullanabileceğiniz bir yöntem geliştirdiler. Her halükarda giveaway'den dolayı olan o masrafı ödetiyorlar. Fakat yine de bu güzel bir şey çünkü çoğu kişi henüz daha Web üç kullanmayı bilmiyor. Cüzdanında Ethereum olması gerekiyor. Gaz maliyetlerini ödemem için bunu bilmiyor vesaire vesaire. Web üç konulu yayınımızda da zaten bunların detaylarına değiniyor olacağım ve onları da etraflıca anlatıyor olacağım. Evet sevgili arkadaşlar, Ethereum ile ilgili şimdilik anlatacağım konular bunlar.
Bir de bu tokenomics yapısı, token ekonomi yapısı ile ilgili kısaca bilgi vereyim. Bu çok önemli sevgili arkadaşlar. Yani bu her proje için önemli token ekonomi yapısı. Çünkü e, dediğim gibi sürdürülebilirlik buradan geliyor. Herhangi bir proje token ekonomi yapısını eğer güzel bir zeminde kuramazsa, belli zamana yayılan adaptasyonu öngöremeyip ya işte çok hızlı arz artışına giderse ya da çok yavaş giderse ya da birden çok yüklü açılıma giderse ya da herhangi bir işte mine edilebilen böyle Ethereum gibi blok başına ödül verebilen bir sistem değilse çok ince elenip sık dokunmuş olması gerekir ki o proje sürdürülebilir olduğunu ispatlayabilsin. Hani biz Vestra D A O'da bütün bu inceliklere dikkat ettik. Sadece projenin taslak haline gelmesi, projelendirilmesi, bütün ayrıntılarının belirlenip kodlama aşamasına gelene kadar iki yıllık bir zaman dilimi var arkadaşlar. Yani öyle kısa vadeli bir planlama yapmış olsak iki yıl sadece projelendirmesine zaman ayırmazdık. Bu da bizim aslında ne kadar çok her alana hassasiyet gösterdiğimiz, ne kadar çok Vestra'ya önem verdiğimizi gösteren unsurlardan bir tanesi. E bununla ilgili zaten güvenlikle alakalı da CertiK denetiminden geçtik. CertiK'te kod tarafımız bakın yüzde doksan bir nokta otuz iki ile ilk onda, yani en güvenli ilk onda. Onun haricinde işte governance, community, fundamental ve market tarafı da doksan üzeri puanlamada. Bir tek operational dediğimiz kısım şu anda düşük. Bunu da biz yakın zamanda göreceksiniz. doksan üstüne çıkaracağız. Overall'da A A şeklinde bir denetim sürecinin sonuna gelmiş olacağız. Bunun için sadece bir bug bounty yapmamız gerekiyor. Ödüllü bir bug bounty yapmamız gerekiyor. CertiK'le de iletişimdeyiz. Bunu da hallettikten sonra çok güzel bir skor elde etmiş olacağız. Sevgili arkadaşlar, tokenomics ile ilgili çok soru soruluyor. Özellikle Vestra D A O tarafı için. Bunu e, yayın kaydı sonrası soru cevap kısmında yapacağım. Zaten sadece tokenomics ile ilgili bir genel yayınımız olacak. Orada detaylı bir şekilde bahsediyor olacağım. Fakat şimdiden kısaca şunu söyleyeyim. Birçok kişi dolaşımdaki Vestra'nın arzını çok düşük vesaire gibi görüyor. Aslında böyle bir durum söz konusu değil. Bütün token alımı yapan kişiler tokenlerini staking'e yatırıyor. Yaklaşık dokuz yüz yirmi milyon stake'te token var. Baktığımız zaman onlarla beraber iki buçuk milyarı buluyor. Bunun haricinde var yine aynı şekilde. Fakat kullanıcılar uzun vadeli düşündüğü için projede staking sözleşmelerine yatırıp pasif gelir de elde etmeyi kendilerine daha uygun geldiği için bu şekilde yönetiyorlar. Bu bizim elimizde olan bir şey değil. Haricinde bir tokenomics yapısı var zaten, bir kilit açılım takvimi var. Bununla da ilgili sitede belli başlı güncellemeler yapılıyor. Bakın ya burada şunu görebilirsiniz. Bir kere bütün tokenlerin kilidinin açılması iki bin otuz üç yılını bulacak. Henüz daha token arz artışı olmadan arz düşmeye başladı. Bakın burada görebilirsiniz. elli milyar max arzla başladı. iki milyon altı yüz bin V S T R yakıldı. Yani öyle bir politikası var ki Vestra'nın enflasyonist olmadan deflasyonist olma yoluna gidecek şekilde inşa edildi. Onun haricinde bir kere şöyle de bir durum var. Hiçbir token akıllı sözleşmelerden, yani Vestra D A O'nun e, Şuradan görebilirsiniz. İlk dokuz kontratı hepsi sözleşme. Bunun birincisi governance dediğimiz topluluğa ait olan kısım. Bazıları şurada birinciyi görüyor ve diyor ki işte yüzde altmış sekizi bir kişinin elinde. Hayır, bu yüzde altmış sekizi bütün topluluğun yönetiminde olan bir şey. Kimler? D A O mekanizmasının içerisinde oy sahibi ise. Ve bunlar, buradaki rakamların hiçbiri, tek bir V S T R bile topluluğun önden haberi olmaksızın dolaşıma giremez. Onu da burada D A O kısmında görürsünüz. Önce teklifi gelir, üç gün oylanır. Oylandıktan sonra onunla ilgili aksiyon alınır. Kaldı ki biz yine stratejik büyüme politikamız gereği Vestra'nın herhangi bir tokeninin dolaşıma gireceği zamanda hiçbir şekilde market satışı olmayacağı şekilde planladık. Ya önden müşterisi hazırdır, büyük yatırımcısı vardır. Onun için ayrılacak bir miktardır ki bunun için de tokenin kilidinin açılmış olması lazım. Governance'daki tokenlerin de yüzde doksanı şu anda kilitli. Yani hem kilidin açılması lazım oradan çıkması için, hem bunun önden alıcısının hazır olması gerekir, hem alacak olan kişinin bir kere kar hedeflediğini düşünmeniz gerekir vesaire vesaire. Konular böyle uzar gider. Tokenomics kısmında bunları detaylıca anlatıyor olacağım. Sevgili arkadaşlar, yayına katıldığınız için teşekkür ederim. Bu bilgileri en sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendileri de Ethereum ekosistemini iyi bir şekilde bu sayede anlayabilirler. Geleceğini az buçuk öngörmeye başlayabilirler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Yayını buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bu videoların devamı için yorum yapmayı ihmal etmeyin. Sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.